Ve bu hikayenin kahramanlarından olan Elif bugün eldeli toplama işlemini anlatacak.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte elde toplama işlemi yapacağız. Önce iki basamaklı ve iki tane sayıyı söyleyeceğiz.
Evet, şimdi ben söyleyeyim sana Elif. 28,
Tamam. Şöyle 28.
48.
Bir de 48.
Evet.
Önce 8 ile 8'i topluyoruz. 8'i aklımızda tuttuk. 8 yaptık.
Biraz daha.
8'den sonra 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Buraya 16 yazıyoruz.
Evet.
Ay, 19 yaptım.
Tamam, düzeltelim.
6 aşağı iniyor, okla gösterdi.
Oklar gösteriyor. 6'yı aşağı getirdi.
Bir de yukarıya çıkıyor.
Biri de ele götürdün değil mi?
Evet.
Evet, çok güzel.
1 ile 2 topladık 3.
Baştaki 1 ile 2'yi topladı, 3 oldu.
4, 4 ekledim 7.
7, evet, onu da yaz araya.
Buraya da 7 yazıyorum.
Evet.
Ve 76.
28 ile 48'i topladık, 76. Şimdi Elif şöyle yaptı. 8'de 8'i topladı. 16 yaptı. 16'yı buraya yazdı. Oklar gösteriyor. 6'yı aşağı yaz. Biri unutmasın diye ele götürüyor. Bir de elde. Şimdi başka bir işlem yapalım Elif'ciğim. Bunu silelim.
Tamam.
Neyle temizliyorsun?
Peçeteyle siliyorum.
Peçeteyle siliyorsun. Arkadaşlar bu şeffaf föy. Alttaki A4 kağıdı. Öğretmeni bunu çok güzel hazırlamış. Çok güzel bir şekilde çocuklara da anlatmış. Elif eldeli toplama işlemlerini yapabiliyor.
Evet.
Yapalım Elif'ciğim. 66
Tamam.
66 25 25. Sayıları rastgele söylüyorum. Videoyu çekerken aklımıza hangisi gelirse onu söylüyoruz. Önceden çalışmadık.
6 aklımda tuttum. 5 yaptım. 6 ay oradan 7, 8, 9, 10, 11.
Şimdi arkadaşlar Elif şurada şöyle yapıyor. 6'yı altında tutuyor. Üzerine 5 daha sayıyor. Yapalım Elif. Nasıl yapıyordun? 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Evet.
Evet.
Buraya 11 yazıyorum.
Evet.
Bir aşağı iniyor gösteriyor okla.
Evet.
Diğer bir de buraya.
Evet, çok güzel.
1 ile 6 topladık 7. 2 daha ekledik 9.
Evet, çok güzel. Şimdi 1 burada arkadaşlar. 6 burada. İkisini topluyor. Ne yapıyor? 7. 2 daha ekliyor. 9. Elif bunu da silelim. Başka bir tane daha yapalım.
Tamam.
Şimdi 38.
Tamam, 38.
Daha önceki videomuzda da bu 38'i kullanmıştık. 38 benim uğurlu sayım. Ben 38 seviyorum, ilkokul numaram.
<laughs>
Senin var mı uğurlu sayın?
Herhalde vardır.
Hangisi?
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor musun? Hangi sayıyı daha çok seviyorsun?
26'yı seviyorum.
Aa, bak o da güzelmiş. Elif de 26'yı seviyormuş. 26 yazalım altına o zaman.
Tamam.
Toplayalım bakalım Elifciğim.
8 ile 6'yı topladık. 8'den sonra 9, 10, 11, 12, 13, 14. Buraya 14 yazıyorum. 4'ü aşağı indiriyorum.
Evet.
Bir de buraya yazıyorum.
Evet.
1 ile 3 topladım. 4.
Çok güzel.
2 daha ekledim, 6. Buraya da 6.
Evet.
64.
64. Gördüğünüz gibi bu yöntem çok kolaymış. Elif bunu iyicene öğrendi. Siz de pratik yaparak bunu öğrenebilirsiniz. Matematikte ifade edebildiğiniz müddetçe her şey çok doğrudur. Değil mi?
Evet.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Kanalımızdaki abone sayımız her geçen gün artıyor. Bu hikayenin kahramanları Elif, Yusuf ve Ali. Elif bugünkü görevini tamamlamış oldu.